O özel bir yüzüktü. Bay Nityam yüzüğü aldığı kişinin çok özel olduğunu söylüyordu.
O yüzüğü sen bana mı almıştın? Söyle bana Bay Dalmia.
Savi, beni dinle. Şey, e, yüzüklerin ödemesini yaptık. Yani artık gidebiliriz.
Onu annem için almıştım. Başka kime alacaktım ki?
Öyle mi efendim? Bayan Vedika için aldığınızı daha önce söyleseydiniz keşke. Onun yaşına uygun şeyler gösterirdim ben de.
Yaşa uygun derken ne demek istedin? Anneme yaşlı mı diyorsun? Farkında mısın? Vedika Dalmia eski müşterilerinden. Müşterin hakkında böyle şeyler mi söylüyorsun? Ne sanıyorsun? Annem süslü takılar takamaz mı yani?
Hayır efendim, özür dilerim. Öyle demek istemedim. Beni yanlış anladınız siz.
Sonam, gidelim artık hadi.
En azından Savi'nin yüzüğünü bir göreyim.
İyi. Ben arabada bekliyorum.
Manav, aldığın yüzüğü göstermeyecek misin yoksa?
Hemen göstereyim. Bu Savi'nin seçimi. İşte.
Yani fena değil şey ama sadece biraz sıradan geldi. Bu sizin nişanınız. Başka bir şey seçmeliydin Savi. Aa, daha şık modeller var aslında. Roz altın, platin. Yeni tasarımlardan seçebilirdin. Bu çok basit kaçmış.
Abla, e, bence bu çok güzel.
Bildiğimiz Savi. Sadeliği hep seviyor. Patates dürüm, sütlü dondurma, şimdi de yüzük. Şuna bir baksana. Basit ama çok güzel.
Aa, Savi de beğendiyse sorun yok. Uf, çok üzgünüm Nityam. Benim yüzümden geç kaldın. Gidelim mi?
Sorun yok Sonam.
Savi'yi mi düşünüyorsun yoksa? Ben de Savi için aynı şeyi düşünüyorum. Hayatına çok kolay devam etmedi mi? Yani Manav ve Savi birbirlerine gerçekten yakın ve birbirlerini anlıyorlar. Ama her şey çok çabuk oldu. Nişan yüzüğü aldılar. Düğün için hazırlanmaya da başlarlar. Yani her şey o kadar hızlı gelişiyor ki buna inanamıyorum doğrusu.
Sonam, orada bir şey fark ettin mi?
Neyi fark edecektim?
Savi. Yani Savi nişan yüzüğünü alırken pek mutlu değildi. Gözlerine baktığımda üstünde yük olduğunu gördüm. Ayrıca yüzüğü kimin için aldığımı sorduğu zaman gözlerinde bir umut vardı. Sanki e, ismini söylememi bekliyor gibiydi. Bunu fark etmedin mi yani? Sonam, bana kalırsa hala çok geç değil. Savi'ye duygularımı ifade etmeliyim. Onu gerçekten seviyorum. Evet, buna engel olmalıyım. Onu durdurmalıyım.
Hayır Nityam. Yine her şeyi gördün ama sen anlamak istediğin şeyi anladın. Ben ne öyle bir şey gördüm ne de hissettim. Gerçek şu ki Savi hayatına yeni bir umut ve mutlulukla devam etmek istiyor. Gördüğüm bu. Nityam, rica ediyorum. Savi benim kardeşim ve hayatına bir şekilde devam etmeye çalışıyor şu anda. Lütfen kafasını karıştırma artık. En başa mı döneceksin? Savi'nin ablası olarak ben bunu yapmana izin vermeyeceğim. Gidelim mi? Teşekkür ederim.
Tamam.
Zaferime çok yaklaştım. Umarım Nityam'ın sevgisi ve umudu planımı mahvetmez.
Manav, sen müstakbel damadımızsın. Bana inanmayabilirsin ama gerçekten güzel yüzükler seçmişsiniz. <laughs>
Savi'nin yengesinin güzelliği o. Onun şıklığından. Savi de sana çekmiş. Öyle değil mi? Ha Savi? Savi? Bir şey söylesene.
Evet yenge, çok güzeller.
Değil mi? <laughs>
Lan ya şu nişan yüzüklerine baksana, çok güzel.
Hey hey hey, yüzüğü nereye götürüyorsun?
Çok güzel.
Bana ver hemen.
Rakşam abi? Alo? Abi? Nasılsın?
İyiyim Savi. Planın ne? Manav'la nişanlanıyor musun?
Evet, yarın nişanlanıyorum.
Sen Manav'ı sevmiyorsun bile. Neden yapıyorsun?
Haklısın abi. Monu'yu sevmiyorum. Ama Monu benim en iyi arkadaşım. Neden nişanlanmayayım? Kimi bekleyeceğim? O adamı mı? Beni aşağılamak için hiçbir fırsatı kaçırmayan adamı mı? Ne aşkımı ne de duygularımı anlamayan ve her seferinde beni, beni paramparça eden o adamı mı? Benim umutlarımı her zaman yok etti. Abi buna daha fazla tahammül etmeme imkan yok. Yani Bay Dalmia'nın düzelmesi imkansız. Acılarımın ve bitmeyen bekleyişimin sonu yok. Artık bunlara katlanamıyorum ben.
Biliyorum Savi. Ne hissettiğini gayet iyi anlıyorum. Ama bir karar vermeden önce arkadaşınla bir kez olsun konuş, olur mu?
Açıkçası seninle konuşabileceğimi düşündüm. Ama çok yorgunum abi. Gerçekten yoruldum, dayanamıyorum artık. Kardeşinin beni sevmesinin mümkün olmayacağının nihayet farkına vardım. Bana asla değer vermiyor. Abi artık bir gün bile dayanacak gücüm kalmadı benim. Dinle. Eğer söylediklerim seni üzdüyse özür dilerim. Ama benden bundan fazlasını bekleme artık. Kapatmam gerek.
Savi,
Anne, her zaman Savi'nin hayatına devam etmesini istedin. Ama bunun için ona yardımcı olmuyorsun.
Ne demeye çalışıyorsun Sonam?
Demek istediğim şey, yarın Savi'nin nişanı var. Çocukluk arkadaşıyla bir yola çıkıyor anneciğim. Ama önceki evliliğinden kalan yaralarla. Bu durumla nasıl mutlu olabilecek? Anne bak, Savi'nin gelecekteki hayatını düşünerek bir plan yaptın. Ama Savi solmuş durumda. Ona renk katmalıyız. Eski neşesine kavuşması için bence bir şeyler yapmamız gerek. Böylece Savi de mutlu olabilir anne.
Evet Sonam, doğru söylüyorsun.
Size yanlış adrese geldiniz diyorum. Kına sanatçısı çağırmadık. Adrese bir bakabilir miyim? Kesinlikle yanlıştır. Bakayım.
Hey Savi, yanlış falan gelmedi. Onu ben çağırdım. Buyurun.
Anne, sen mi çağırdın? Neden?
Savi, ne neden? Yarın nişan var. Ve nişan gününde elinde kına olmalı değil mi? Kına sana uğur getirecek kızım, inan bana.
Geldiniz mi? Siz malzemeleri şuraya bırakın.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ben işlerimi halledeyim.
Ee, ama anne...
Savi, şuna bak. Senin için birkaç tasarımın not aldım. Hangisini beğendiğini söyle.
Ah, kınacı mı geldi?
Evet.
Ha?
Şey Ratna teyze, ben de kına istiyorum.
Ne? Ne?
Bak her zaman bunun hayalini kurdum. Lütfen.
Bak, duyduklarıma inanamıyorum şu an. Boyundan uzun diploman var, dolu madalyan var ama hayalin kına yaktırmak mı senin, söylesene. <laughs>
Evet, evet sevgili Ratna teyze. Hep hayalimdi.
Hmm.
Tasarımları görebilir miyim lütfen? Gösterin bana. Neler var?
Ne oldu Savi?
Sakin ol.
Neyin var senin? Manav'a bak. Ne kadar da mutlu. Sen her zaman kendinden önce başkalarının mutluluğunu istersin. Bugün neyin var? Hadi tüm sorunlarını unut gitsin. En azından Manav için yap bunu. Bak hepimiz çok mutluyuz. Kardeşimin nişan kınası çok güzel olmalı. Şu tasarım olsun.
Savi, harika görünüyorsun. Ben de elime kına yaktırmayı düşünüyorum. Hanımefendi, lütfen bana da kına yakın.
Manav, bir bakayım. Aa, gerçekten harika. Savi'ninkine de bakayım. Aa, bu tasarım basit ve sıkıcı olmuş. Sanki bir şeyler eksik gibi.
Ne gibi?
Aa, tamam, şimdi anladım. Kına tasarımında Manav ve Savi'nin baş harfleri yok.
Bunu yapamam ben.
Ne? Bir dakika, durun. Ne diyorsun?
Monu, ben bunu yapamam. Şey, bütün bunlar çok hızlı gelişti. Bu kadar hızlı olması beni korkutuyor.
Sen ne diyorsun Savi? Yani Manav senin müstakbel kocan ve kına tasarımında Manav'ın baş harfini yazmak geleneklere göre bir zorunluluktur, değil mi?
Oo bayan gelenek, hangi dönemdeyiz biz? Sen eğitimli değil misin? Neden yaşlılar gibi konuşuyorsun acaba? Hangi kanunda damadın baş harfinin olması gerektiği yazıyor hem söyler misin? Bunlar dizi ve filmlerde olur, tamam mı? Savi istemiyorsa tamam. Yapmayın. Savi hiç sorun değil.
Ama bu gelenek...
Savi,
Hema Malini lütfen. Ben müstakbel kocasıyım değil mi? Müstakbel kocası tarafından zorlanmasını istemiyorum. Buna hiç gerek yok. Tamam mı? Savi, mutlu musun?
Neyse, davulları çalın. Hadi ne duruyorsunuz?
Ratna, ben birazdan dönerim.
Efendim? Tamam.
Geliyorum.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.